Marco Polo, 1254 yılında Venedik'te doğmuş ve Orta Çağ'ın en tanınmış kaşiflerinden biri haline gelmiştir. Polo'nun hayatı, sadece keşiflerle değil, aynı zamanda Avrupa ile Asya arasında kültürel ve ticari bir köprü kurmasıyla da özeldir. 1271 yılında 17 yaşında genç bir delikanlı olarak Polo, ailesiyle birlikte büyük bir yolculuğa çıkmaya karar verdi. Bu yolculuk, onu hem Uzak Doğu'ya hem de tarihin en dikkat çekici keşiflerinden birine götürecekti. Polo ailesinin ilk amacı, Asya'daki zengin topraklarda ticaret yapmaktı. Ancak Marco Polo'nun kişisel amacı sadece ticaretle sınırlı değildi. O, aynı zamanda Asya'nın bilinmeyen yerlerini keşfetmek, bu bölgeleri kendi gözleriyle görmek ve Batı dünyasına yeni bir dünya tanıtmak istiyordu. Marco Polo'nun en bilinen kısmı, Çin'e yaptığı seyahattir. 1275 yılına geldiğinde Polo ailesi Çin'e varmış ve Pekin'e, yani dönemin en güçlü hükümdarlarından biri olan Kubilay Han'ın sarayına ulaşmışlardı. Kubilay Han, Moğol İmparatoru Cengiz Han'ın torunu ve Çin'in imparatoru olarak geniş topraklara hükmediyordu. Polo ailesi, başlangıçta yalnızca bir tüccar olarak gitse de, Marco Polo'nun zekası, diplomasisi ve kültürel bilgisi onu Kubilay Han'ın yakın çevresine soktu. Polo, 17 yıl boyunca Kubilay Han'ın hizmetinde çalıştı, devlet işlerine katıldı ve Çin'in derinliklerine kadar seyahat etti. Polo'nun gözlemleri, Batı dünyasında Asya hakkında bilinenleri köklü bir şekilde değiştirdi. Onun yazdığı Il Milione adlı eser, o dönemde Avrupa'da nadiren duyulan Asya'yı çok ayrıntılı bir şekilde anlattı. Çin'in zenginlikleri, ilerlemiş teknolojisi, gelenekleri ve gündelik yaşamı, Polo'nun gözlemleriyle Batı'ya ulaştı. Marco Polo'nun Çin hakkındaki gözlemleri, Avrupa'da büyük bir etki yarattı. Il Milione, Batı dünyasında Asya'ya dair neredeyse tek kaynaktı. Polo'nun anlattığı Çin, Avrupa'daki insanlar için adeta bir masal diyarıydı. Büyüleyici, egzotik, zengin ve çok uzak. Polo, Çin'in ünlü yüzen şehirleri, gümüş ve altın madenleri, tarım teknikleri, kağıt parası gibi bilgileriyle Avrupa halkını şaşkına çevirdi. Marco Polo'nun yazdıkları, Avrupa'daki zengin tüccar sınıfını Asya'ya doğru yönlendirdi. Polo'nun Çin'deki gözlemleri, aslında Doğu ile Batı arasındaki ticaretin daha da büyümesini sağladı. O dönemde Avrupa'daki tüccarlar, Asya'dan gelen lüks mallara, özellikle de ipeklere, baharatlara ve değerli taşlara büyük talep gösteriyorlardı. Polo'nun anlattığı, Çin'deki gizli hazineler ve zenginlikler, bu ticaretin büyümesine neden oldu.
Marco Polo'nun Çin'e olan yolculukları, Avrupa'da Asya'ya yönelik ilgiyi körükledi. Bu ilgiyi yalnızca tüccarlarla sınırlı tutmamak gerek. Polo'nun yazdığı eser, Avrupalı bilim insanları, haritacılar ve keşiflere meraklı olanlar için önemli bir referans kaynağıydı. Asya'nın iç bölgelerine olan bu ilgiyi artıran bir diğer etmen, Batı'nın doğudan gelen lüks mallara olan yüksek talebiydi. Marco Polo'nun gözlemleriyle Asya'nın zenginlikleri Avrupa'da popülerleşti ve tüccarlar bu değerli malları taşımak için güvenli yollar aramaya başladılar. Bir diğer önemli gelişme ise İpek Yolu'nun Avrupa'daki öneminin yeniden keşfedilmesiydi. Polo'nun Çin'e yaptığı seyahat, İpek Yolu'nun Avrupa'ya bağlantısının ne kadar hayati olduğunu gösterdi. Bu yol, Asya ile Avrupa arasında ticaretin merkezlerinden biri haline gelmişti ve Polo'nun anlattıkları, bu yolun güvenliği ve verimliliği için daha fazla çaba gösterilmesini teşvik etti. Marco Polo'nun gözlemleri sadece tüccarları etkilemekle kalmadı. Aynı zamanda yeni keşiflere olan ilgiyi artırdı. Polo'nun Çin'e olan seyahati, daha sonraki büyük kaşiflerin yolunu açtı. Örneğin, Kristof Kolomb'un Amerika'yı keşfetme yolundaki ilham kaynaklarından birinin de Polo'nun Il Milione adlı kitabı olduğu düşünülmektedir. Kolomb, Asya'ya giden daha kısa bir yol arayışındaydı ve Polo'nun Asya'dan gelen zenginlikleri Kolomb'u batıya doğru keşfe çıkmaya yönlendirdi. Ayrıca Polo'nun etkisiyle batıdaki haritacılık çalışmaları hızla gelişti. Avrupa'da yeni haritalar çizilmeye başlandı. Asya'nın kara ve deniz yolları üzerine yapılan araştırmalar arttı. Polo'nun Çin'deki gözlemleri yeni keşifler için büyük bir teşvik kaynağı oldu ve Avrupa'da daha fazla kaşif ve tüccar Asya'ya açılmaya başladı. Marco Polo'nun mirası sadece coğrafi keşiflerle sınırlı kalmamıştır. O, Batı dünyasında Asya'ya dair bilinenleri genişleterek iki kültür arasındaki etkileşimin artmasına büyük katkı sağlamıştır. Onun Çin'e yaptığı yolculuklar, Asya ile Avrupa arasındaki ilk büyük ticaret patikalarının oluşturulmasına olanak sağlamış ve bu, tarih boyunca süren kültürel alışverişin temelini atmıştır. Bugün, Marco Polo'nun mirası hala büyük bir öneme sahiptir. Asya ile Batı arasındaki ticaret ve kültürel etkileşim halen çok derin bir ilişki içindedir. Marco Polo'nun keşiflerinin ardından binlerce yıl boyunca süren Doğu-Batı etkileşimi dünya tarihini şekillendirmiştir. Marco Polo'nun Çin'e yaptığı seyahat ve bu yolculuğun Batı dünyasında Asya'ya olan ilgiyi nasıl artırdığı, tarihin en önemli keşiflerinden biri olarak kayıtlara geçmiştir.
O, yalnızca bir tüccar değil, aynı zamanda bir kültürel elçi olarak da büyük bir rol oynamıştır. Peki, sizce Marco Polo'nun bu yolculukları, bugün Doğu ve Batı arasındaki ilişkileri nasıl şekillendiriyor? Eğer videomuzu beğendiyseniz, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.